Merhaba Turkey. So I want to tell you this amazing story. As I was leaving Turkey airport, I lose my phone. So now I'm going through security and I find my phone and I'm surprised. Now I'm sitting in the airplane, I'm going through my photo gallery and I see this video. It's on mine and I open it and I'm so surprised. I just laugh because it is so funny and so cool. I just want to say, people of Turkey, you guys are amazing. I can't wait to be back. And thank you so much, Uğur and Hasan, for your kindness. Never ever forgetting this. Thank you so much. Now you have to see this video. I'm going to play it for you. And don't forget to follow Uğur and Hasan.
Kilidi açacaksın diye.
Kilidi nasıl açtın?
Kilidi açmadım. Ekranı kaydettim. Merhaba sevgili arkadaşım. İstanbul Havalimanı'nın bir numaralı giriş kapısında arabadan inince yerde bu cep telefonunu gördüm ama tuş kilidi vardı. O yüzden açamadım. Ekranı yana kaydırdım ve kamerayı açtım. Eğer bu arada kendimi tanıtayım, ben Uğur Dayal, bir müzisyenim. Eğer bu videoyu izliyorsan telefonun sana ulaşmıştır. Çünkü biz birazdan bunu havalimanı güvenliğine vereceğiz. Değil mi Hasan?
Merhaba.
Biz de Fransa'ya gidiyoruz konsere.
Fransa.
Fransa. Bu arada Uğur Dayal demiştim adımı. Bu videoyu görürsen Twitter'dan, Instagram'dan, nereden olursa olsun beni etiketle. YouTube kanalıma da abone ol, değil mi Hasan?
YouTube kanalımız youtube.com Hasan Dogru Official, değil mi?
Hayır, o onunki. Benimki Uğur Dayal yazman yeterli. Spotify'dan falan da şarkılarımızı dinle, tamam mı? Haydi bakalım, görüşürüz. Umarım telefonun sana ulaşır. Şimdi bunu güvenliğe vereceğiz. Sonra doğru Fransa.
Fransa.
Hadi.
<laughs>